Bebek neredesin? Kim bilir kim Bu çantanın derisi için sekiz hayvan öldü Özel tasarım vermesin Benim elim bilimde gözler üzerimde Dedim kero artık herkesin Sahip çıktım beynime Yirmi harcadım boynumdaki çeynime Kuş tepedeyim geç kaldım istin ye de deytime Dedim bir dilek dile Dilediğin olsun diye gezdim Kurşun geçirmeyen bir çelik gelek ile grable <laughs> моя поведінка Вони як були, залишуться тими просто просто ihtimal bile Тас кафалу бі катілі Каян йлдузарі на тріна